Arkadaşlar merhaba. Hero Xpulse dört V'ye arka amortisör ve şeylere çamur atmaması için şöyle sert plastikten, burada bu cıvatalar vardı zaten. Sert plastikten bir çamur tutucu yaptım. Bunu şeklini kartonla ölçüp sert plastiği kestim. Fönle de ısıtıp şuradan bükerek öyle bir şey oluşturdum. Arazi deneyimde, ıslakta, çamurda oldukça faydasını gördüm. Bunu bu, hiçbir yere bağlamamamın sebebi temiz, sağlam ve hareketsiz olması, her türlü esnemeye karşı dirençli olması, faydalı olması. Size de tavsiye ederim yapmanızı. Bu şeyle tampon, araç tamponlarının şeylerinden, herhangi bir sert plastikten olur. Bunu bu, siyaha da boyadım. Oldukça şık ve güzel oldu. Siz de yapabilirsiniz.